Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Özge Yağız, Gökberk Demirci annesi ve babasıyla yepyeni görüntülerini paylaşmış ve bu görüntüleri fanlarıyla paylaşmış, canım alem demiş. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Gökberk Demirci'nin annesi vefat etmiş ve bu yüzden Özge Yağız hiçbir zaman Gökberk Demirci ve babası İlhan Demirci yalnız bırakmıyor. Elinden geldiği kadarıyla, vakit bulduğu kadarıyla onların yanında olmaya çalışıyor ve hep onlara destek veriyor. İlhan Demirci Özge Yağız'ı çok seviyor. Bunu da hep belirtiyor. Onu kendi kızı gibi çok seviyor ve onu kucak dolusu sevgisini gönderiyor. Hep de onu desteklemeye devam ediyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın.